Mutfak lezzetlerinden herkese merhabalar. Kurutulmuş bamya ile yapabileceğiniz lezzetli bir yemek tarifi paylaşıyorum. İhtiyacımız olan malzemeler 100 gram kurutulmuş bamya, 1 bardak ıslatılmış ve haşlanmış nohut, el makarnası, soğan ve sarımsak. Bamya aslında çok sevilmese de C vitamini açısından oldukça zengin bir sebzedir. İlk olarak bir kaşık sıvı yağ tencereye döküp üzerine soğanlarımı kavurup ve bir kaşık salça ekliyorum. Daha sonra nohutlarımı ekleyip üzerine nohutu kapatacak kadar sıcak su ekliyorum. Sıcak su kaynadıktan sonra el makarnasını ekliyorum. O da bir bardak kadar kullanıyorum. Siz isterseniz bunun yerine erişte veya normal makarna da kullanabilirsiniz. Hatta şehriye bile kullanabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra sıcak suda ıslatmış olduğum 100 gramlık kuru bamyayı ilave edip karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine limon ve gerekli baharatları ekliyorum. Hızlı pişen bir yemek tarifi olacak. Yaklaşık 20 dakikada servise hazır hale gelecektir. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.